Barış, kardeşlik, insan hakları. Bahseden hep onlardı ama kan döktüler, ölümden, soykırımdan beslendiler. Avrupa demokrasinin beşiği, Amerika özgürlük abidesi olarak insanlığa sunulsa da, Batı sözde medeniyetini yüzyıllardır kan ve gözyaşı üzerine inşa ediyordu. Bugün insanlığa demokrasi, insan hakları dersi vermeye kalkan batılı devletler, İsrail katliamlarına çanak tutuyordu. İsrail, yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne Gazze'de otuz beş bin kişiyi katletti, yetmiş sekiz bin kişiyi yaraladı. Bu soykırımda hayatını kaybedenlerin çoğunluğu kadınlar ve çocuklardı. İsrail'in öldürdüğü çocuk sayısı on beş bine yaklaştı. Vahşetin boyutuysa her geçen gün artıyor. Avrupa ülkelerinin tüm dünyaya dayattığı insan hakları beyannameleri, uluslararası anlaşmalar söz konusu kendi emperyalist çıkarları olduğunda rafa kalkıyordu. Örneğin on iki Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuzda güncellenen Cenevre Sözleşmesi, savaşta üstün güç esirlere ve savaştığı sivillere işkence yaparsa kendi vatandaşlarına yapılmış gibi suç sayılacak, cezai müeyyide uygulanacak diyordu. Acaba İsrail'in Gazze'de yaptığı vahşet bu kanun ve kuralların hangisine uyuyordu? Bu insanlık dışı işkenceleri yapanlar evrensel yasa ve kanunlardan muaf mıydı? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizdeki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin maddelerine göre tüm insanlar eşitti, eşit haklara sahipti. Hiç kimseye işkence yapılamaz, kıyıcı, insanlık dışı, onur kırıcı ceza ve davranışlar uygulanamazdı. Hiç kimse keyfi olarak tutuklanamaz, alıkonamaz ya da sürülemezdi. Yine yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde düzenlenen Kopenhag Zirvesi'nde Avrupa Konseyi'nin aldığı kararlarda insan haklarına saygı maddesi eklenerek ekonomik, siyasi her alanda insan hakları ön planda tutulacak demişlerdi. Anlaşılan dünyayı yüzyıllardır sömüren Batı bunca kanun ve eşitlik maddelerini çiğnemek için hazırlamıştı. Acaba yedi sekiz yaşındaki çocukları katletmek, tutuklamak hangi beyannamenin maddesinde yer alıyordu? Yaralılara ateş etmek, beyaz bayrakla yürüyen sivilleri öldürmek, hastane bombalamak, diri diri insanları gömmek, hatta mezarlıkları dozerle altüst edip ölüleri çıkarmak hangi insan hakları maddesinde yer alıyordu? Lahey, uluslararası kuruluşlar, Kızıl Haç, UNICEF, Birleşmiş Milletler neden insanlık tarihinin bu en acımasız soykırımına kayıtsız kalıp sadece seyrediyordu? Ne yazık ki İsrail'in yaptığı barbarlık bu devirde çağdaş dünyanın izni ve gözleri önünde gerçekleştiriliyordu. Ve Gazze'de kadınlar çocuklarla birlikte insanlık da toprağa veriliyordu.